Bazen düşünüyorum, hayat mı çok acımasız, yoksa ben mi? Galiba hayatın bu acımasız üçgeninde en dar köşeye yatırılmışım. Nefes alayım derken daha çok nefessiz kalıyorum. Yaşamak çok ayrı, yaşayamamak çok ayrı. Sen varken senin yokluğun gibi nefessiz kalmak mı bu, yoksa sensizlikte acı çekmek mi? Geçmişe dönüp bakmak istedikçe sen geliyorsun aklıma. Hani o gidişin vardı ya, ardına bile bakmadan, yüzüme tek bir söz söylemeden, gidiyorum demeden gidişin vardı ya. İşte hep geri dönüşünü beklediğim andı giderken. Seviyorum aslında sensizliği yaşamayı bile. Kendime küfredesim geliyor şu o zaman. Ulan diyorum, gelmişini geçmişini. Kalıyorum orada. Sanki donuyorum. Dudağımdan tek bir söz çıkmıyor. Sana ait tek bir cümle ifade edemiyorum. Seni anlatmak çok zor. Anlatamıyorum. Seviyorum. Deli gibi seviyorum. Ölürcesine seviyorum belki ama gururumun önüne geçemiyorum artık. Bu kaçıncı gidişindi bilmiyorum. Acınası bir haldeyim gerçekten. Acımak bu olsa gerek. Acınası bir haldeyim. Elimi açtım. Sevgi veren olmadı. Olmadı. Oysa sana açtığım avuçlarımı hep sevgiyle doldururdun sen. Yalan mıydı yoksa? Yalan mıydı? Gidişinden anlamam gerekirdi değil mi? Sen gibi her şey yalandı işte.
Şimdi sus ve dinle. Sessizliğin şarkısını söylüyorum sana. Dudağımdan çıkacak iki mısrayla ifade edeceğim aşkı. Sen aşktan anlar mıydın? <laughs> Anlamazsın. Sevmedin ki sen. Gülen gözlerim artık solgun. Bakamıyorum ki. Tek bir cümle kaldı. Nefret. Nefret etmekten utanıyorum. Acaba diyorum, çok mu sevdim? Yok yok. Olması gerektiği kadar sevdim. Kendimden bile çok sevdim. Öyle çok sevdim. Değer bilmedin, yaşamadın beni, anlatamadım sana kendimi. Galiba tek suçlu ben değilim. Sen ve senin gibilerde de suç var değil mi? Unutulmaz anlar bestelemek istiyorum şu anda. Hatıraları köşelere sızdırıp böyle kalsın köşelerimde. Sen bir gün gel onları toparla yerinden, bana geri sun. Altın tepsiler içerisinde kendimi sarayda yaşayan bir kral gibi hissedeyim. Kraliçem sen ol. Ama, ama çok geç oldu biliyor musun? Kral olmak için önce kalpleri fethetmek gerekiyormuş. Ben senin kalbini fethedemedim bile. Seni fethedememişken kime hükmedeceğim, kime savaş açacağım, kimi yeneceğim? Kendimle savaş halindeyim. Kendimi yendiğim gün, inan bana önümde kimse duramayacak. Hatıraları atacağım. Bir bir. Sensizliğin denizine. Olması gerektiği gibi olacak belki de, boğulacak, sevecek, sevilecek. Ama olması gerektiği gibi olacak. Boğularak ölecek. Tıpkı ben gibi. Ben de öyle ölmüştüm çünkü.
Lan demek istiyorum sana. Lan bu hale düşecek adam mıydım demek istiyorum. Sana hakaret etmek istiyorum ama değmeyecek kadar aşağılık bir adamsın. Adam bile denmez sana. Şimdi otur şöyle karşıma. Dinle. Sadece iki şeyden oluşan gözyaşımı sunacağım sana. Nefretinden aşkıma zincirler vurdum. Şimşekler çakarken beynimde, acının yağmurunda ıslandım. Üşümedim, üşütmedim. Tane tane yağarken üzerime sen, ellerimi semaya açarak haykırdım. Dönme geri sevgili, dönme, seni seven öldü.